Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda oyuna gelen yeni kahramanları inceleyeceğiz. Şimdi şöyle haberlere baktığımız zaman füzyondaki parçalardaki kahraman dışında 4 tane daha yeni kahraman geldiğini söylüyorlar. Ve şöyle hızlı bir şekilde bakıyorum. Bir tanesi Gölge Soyu Endeksine, ikincisi de Gölge Soyu Endeksine efsanevi kahraman. Üçüncü efsanevi kahraman İblis tohumuna gelmiş. Şeytandan dediği İblis tohumu. Dördüncüsü de epik bir kahraman. O da İblis tohumuna gelmiş. Şimdi hızlı bir şekilde bu kahramanları sizlerle birlikte incelemek, bakmak istiyorum. Kahramanların özellikleri neymiş ve bizim işimize yarar mı? Çıkarsa sevinebilir miyiz? Evet, öncelikle Gölge Soyu Endeksindeki iki efsanevi kahramandan başlayalım. Bu birincisi. Evet, kahraman efsanevi ve savunma türü bir kahraman. Yani savunma türü dediysek defans üzerinden hasarı olan kahraman. Evet, defans üzerinden hasarı var. Arkadaşlar şimdi kahramanın becerilerini şöyle hızlı bir şekilde okuyalım. Bir düşmana saldırır. Hedefin 3 veya daha az dezavantajı varsa 3 vuruş yapar. Arkadaşlar 3 dezavantajdan az rakiplere 3 vuruş yapacak. Ve her vuruş %40 ihtimal kitaplarında %50 ihtimalle 2 tur boyunca %25'lik zayıflatma dezavantajı verecek. Güzel. Fena değil yani. Clan Boss'ta kullandığımızı zayıflatmacı olarak varsayarsak üzerinde dezavantaj olmadığında Clan Boss'un vurma ihtimali, zayıflatma dezavantajı verme ihtimali daha yüksek. Ve baş düşmanlarda dezavantaj vermeden bu kahramanla zayıflatmayı rahat bir şekilde yaparken 3 vuruşta alabiliriz. Ve defans üzerinden hasar olması da ayrı bir olay. Kahramana yüksek defans kasacağımız için kolay kolay ölmeyecek ve aynı zamanda yüksek vuruşlar yapacak. Çok güzel. Evet, ikinci becerisine bakıyoruz. Tüm düşmanlara saldırır. Oldukça güzel. Defans üzerinden tüm düşmanlara saldıran bir kahraman. Ve devam ediyor. %80 ihtimalle 2 tur boyunca %50'lik bir atak azaltma dezavantajı verir. %80 ihtimal kitaplarında %100 bir ihtimal. Saldırıdan sonra %80 ihtimalle bu becerinin atak azaltma dezavantajı yerleştirmediği tüm düşmanlara 2 turluğuna HP yanı dezavantajı verir. Arkadaşlar yani atak azaltma dezavantajını kitapladığımızda %100 bir şekilde yapacak. Onda hiç şüpheniz yok. Ancak atak azaltma dezavantajını yapmadığında HP yanığı vereceğini söylüyor tüm düşmanlara. Ve bunu kitapladığınızda %100 yaparken kitaplamazsanız eğer %80 ihtimalle atak azaltma yaparken %20 ihtimalle de HP yanığı dezavantajı verecek. Yani kahraman kitaplanmadan da kullanılabilir, HP yanığı verebilir. Kitaplarsanız da tamamen atak kırar. Ve devam edelim. Üçüncü becerisi. Bu şampiyon hariç tüm müttefiklere 2 tur boyunca %50'lik müttefik koruma avantajı verir. Ayrıca bu şampiyona 3 tur boyunca hasar bloklama avantajı verir. Ardından bir ekstra tur verir. Oldukça güzel. Bunu da kitaplarında 4 turda bir yapıyor. Arkadaşlar yani bunu kahraman nereye girerse girsin ilk olarak bu becerisini kullanır. Ekstra tur alacak zaten. Bu becerisini kullandığı için müttefik korumayla kendisine de hasar bloklamayı vererek rakibe saldıracak ve kahraman defansif bir kahraman. Yani kıyamet kulesinden tutun Birçok bölümde kullanılabilecek bir kahraman. Atak kırmasından dolayı Clan Boss'ta dahi kullanılabilir. Yani güzel de hasarlar vuracağını düşünüyorum. Ben takımını da güzel bir şekilde koruyacak. Devam edelim. Pasifine bakalım. Pasifinde de bu şampiyona her kritik vuruş yapıldığında tüm müttefikleri max HP'lerinin %15'ine kadar iyileştirir. Ardından bütün müttefiklere 2 tur boyunca %60'lık defans arttırma avantajı verir ve kitaplarında bunu 4 turda bir yapıyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey aklıma geldi. Ben bu pasifi okurken arenada defansif bir arena takımı kurduğumuzu varsayarsak, defans üzerinden hasar vuran kahramanlarla bir arena takımı kurduğumuzu varsayarsak ve bu kahraman rakipten hasar aldığında bu defansları da arttırarak iyileştirmede yaptığında yani arenada bile kullanılabilecek bir kahraman gibi görünüyor. Haliyle yani hasar bloklamasıyla, müttefik korumasıyla daha da bu defansları sağlamlaştıracak ki ikinci becerisinde de tüm düşmanlara vuruyor. Şahane. Yani ben beğendim şahsen, kahraman güzel ve müttefik defans tüm savaşlarda 30 arttırıyor arkadaşlar. Çok güzel ya. Ben beğendim yani, kahraman en azından bir şeyler yapılabilir yani. Birçok yerde kullanılabilir. Evet, şimdi ikinci kahramanımıza geçelim. Yanlış girdik galiba. Evet, ikinci kahramanımız burada. Evet, ikinci kahramanımız Gamuran. Gamuran'a bakalım bakalım, inceleme notları da yokmuş. Yine Gölge Soyu endeksinden destek türü bir efsanevi kahraman bu da. Destek türü bir efsanevi kahraman birinci becerisinde bir düşmana iki kez saldırır. Her vuruş %30 ihtimal ile bir tur boyunca aktif becerileri bloklama dezavantajı verir. İhtimal kitaplarında %50 oluyor. Yani iki kez saldırdığında her vuruşta da bunu yaptığında bence oldukça güzel bir ihtimal ki rakibe rahat bir şekilde aktif becerileri bloklama verecek. Bunu bir düşmana yapacak yalnız ama birinci becerisi de olduğu için güzel, kullanışlı. Devam edelim ikinci becerisine. Tüm düşmanlara saldırır. %80 ihtimal ile her düşmandan rastgele avantaj çalar. Güzel. Saldırdıktan sonra bir avantaj yayma etkisi uygulayarak bu şampiyondan rastgele bir avantajı alıp tüm müttefiklere uygular. Bu da güzel. Atak üzerinden de hasarı var ve kitaplarında bu ihtimal 20 daha artarken soğuması 3 turda bir yapacak. Oldukça güzel yani, fena değil. Ölü veya canlı düşmanları hedef alabilir diyor. Yani ölü veya dediği ölü düşmanları da hedef alacak sanırım. Evet, canlı düşmanları da hedef alacak. Evet, bunu kitapladığımızda 4 turda bir yapacak. Hedef ölüyse ona canlanma bloklama uygular. He, ölü müttefike saldırmasının nedeni bu. Ölü olduğunda ona bir canlanma bloklama verecek arkadaşlar. Oldukça güzel. Yani özellikle buz golemi tepesinde o askerleri, yan askerleri öldürdüğümüzde canlanma bloklamayla artık işimizi çözecek bu kahraman. Çok güzel. Ardından tüm düşmanlara saldırır. Her düşman hedef düşmanın max HP'sinin %20'sine eşit hasar alır.
Yani bir hedef yapacak, o hedeften sonraki max HP'sinin %20'sine eşit hasar alacak. Fena değil. Hedef bir baş düşman hizmetkarıysa, burada buz golemi tepesinden bahsediyor. Hizmetkarıysa hasar bu şampiyonun max HP'sinin %20'si kadarına eşittir. Yani bu şampiyonun max HP'sine göre vuracağını söylüyor. Evet, devam edelim. Bu saldırı kritik olamaz. Kalkan avantajlarıyla hedefin defans değerinin %100'ünü yok sayar. Kalkan avantajı aldığında defans değerini de yok sayma özelliği var. Yani kahraman güzel arkadaşlar. Biraz böyle HP kasıp kalkan veren kahramanlarla Brogni ile falan girdiğimizi veya Valkür'le işte en basiti şeyle bile girsek, kusurluyla bile girsek defansı yok sayması var ve bunu %100'ünü yok sayacak. Oldukça güzel. Hedef hayattaysa ona iki turluğuna gerçek korku dezavantajı uygular ve her müttefiki hedef düşmanın max HP'sinin %20'si kadar iyileştirir. Hedef düşman veya bir baş düşman hizmetkarı ise iyileştirme bu şampiyonun max HP'sinin %20'si kadarına eşittir. Gerçek korku dezavantajına direnilmez diyor arkadaşlar. Yani dirençli çıkamaz. Bu gerçek korku yiyecek. Güzel, fena değil. Evet, devam edelim. Düşman öldürüldüğü her sefer rastgele bir müttefiki %30 HP ve %30 dönüş metre ile diriltir ve bunu bir turda bir yapacak kitaplandığında. Arkadaşlar kahraman güzel, alt oranlarına baktığım zaman oranları da güzel. Özellikle hızı oldukça iyi, yani yüksek hızlara çıkabilecek bir kahraman. Fena değil sanki, yani kullanılabilir, hatta bayağı bir kullanılabilir. Kıyamet Kulesi'nde falan yani hoşuma gitti. Onun dışında Buz Golemi Tepesi'nde falan da kullanılabilir. Baş patronlara karşı bayağı kullanılabilir. Evet, şimdi geçelim bir sonraki endeksimiz İblis doğumuna gelen efsanevi kahramana. Bakalım neymiş? Neyin nesiymiş, neciymiş? Bakalım arkadaşlar burada. Evet, taş giymişmiş ismi ve İblis doğumunda destek türü bir efsanevi kahraman. Bu da destek türü bir kahraman. Defans üzerinden de hasarı var. Burada bir sömürme ve sürekli iyileşme veriyor. Tüm düşmanlara saldırır. %50 ihtimalle bir tur boyunca sömürme dezavantajını tüm düşmanlara verecek. Rastgele bir müttefiki iki tur boyunca %15'lik sürekli iyileşme avantajı verir. Oldukça güzel yani, beğendim ben. Müttefiğini güzel koruyacak ve aynı zamanda canlarını dolduracak. Tüm müttefiklere iki tur boyunca %60'lık defans arttırma avantajı verir. Ayrıca tüm müttefikler üzerindeki sürekli iyileşme avantajının süresini bir tur arttırır. Ardından tüm müttefikteki herhangi bir sürekli iyileşme avantajının anında etkinleştirir. Yani arkadaşlar kahraman tamamen <laughs> iyileştirme ve koruma üzerine yapılmış ve bunu kitapladığımızda 3 turda 1 yapacak. Güzel bir koruma, güzel bir destek türü kahramana benziyor. Devam edelim.
Tüm müttefiklerin tüm dezavantajlarını kaldırır ve bu şampiyonun max HP'sinin %30'una kadar tüm müttefikleri iyileştirir ve bunu kitapladığımızda 3 turda bir yapacak. Oldukça güzel. Kıyamet Kulesi'nde zehir veren örümcek var bildiğiniz gibi. Orada dezavantaj kaldıran bir kahramana ihtiyaç duyuyoruz ki orada çok güzel bir dezavantaj kaldırırken iyileştirmeci kahraman olarak kullanılabilecek güzel bir kahraman. Burada da bir tur boyunca en düşük max HP'ye sahip müttefike her turun başında %15'lik devamlı iyileşme avantajı verecek. Sürekli iyileşme avantajı. Pasifi de oldukça güzelmiş yani arkadaşlar. Ben kahramanı çok beğendim. Güzel bir defans kahramanı. Müttefik direnç tüm savaşlarda 50 arttırır diyor. Güzel bir destek kahramanı ve güzel bir koruyucu kahraman ve iki tane eli varmış. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? O kalbinde de yani göğsünün tam ortasından da bıçak yemiş. Sırtından da mı yemiş be? Evet, sırtına bıçak arkaya çıkmış. Şahaneymiş be. Görseli efsaneymiş arkadaşlar. Arkası elinde de bir kolye tutuyor. Evet. Evet. Güzel. Gelelim epik kahramanımıza. Epik kahramanımız da burada. Evet, epik kahramanına bakalım arkadaşlar. Epik kahramanı incelemişler mi? Daha kimseye çıkmamış veya çıktıysa da daha not vermemişler. Bir düşmana iki kez saldırır. Her vuruş %30 ihtimalle iki zehir dezavantajının süresini bir tur arttırır. Saldırı türü bir kahraman. Arkadaşlar böyle dezavantaj arttıran kahramanlar benim çok dikkatimi çekiyor. Ve %30 ihtimal kitaplarında %50 ihtimalle bunu yapıyor ve iki kez saldırmasında her vuruşta %50 ihtimalle iki tane zehir dezavantajının süresini arttırması demek. Yani ikisi de tutsa 4 tane zehir arttıracak bu kahraman. Birer tur arttıracak tabii ki. Ölümsüz takım için konuşuyorum veya ölümlü takımlarda zehir arttırıcı olarak kullanılabilir gibi görünüyor. Bakalım. Bir düşmana 3 kez saldırır. Her vuruş %30 ihtimal kitaplarında %40, %50 ihtimalle 2 tur boyunca %25'lik zehir hassasiyeti dezavantajı verir. Zehir hasarını arttıracak. Evet, güzel, fena değil. Büyük bir ihtimal zehir de veriyor bu kahraman. Hayır, nazar veriyormuş. Bakalım, rastgele 4 kez saldırır. Her vuruş %50 ihtimal ile 2 tur boyunca nazar dezavantajı verir. Atak üzerinden de bir hasar var. Rastgele 4 kez saldırıp %50 ihtimal güzel, nazar dezavantajı da hasarımızı arttıracak bir dezavantaj. Güzel sanki yani, fena değil arkadaşlar da neden zehir vermiyormuş? Ha burada, evet. Bu şampiyon veya bir müttefik nazar dezavantajı aldığındaki bir düşmana kritik vuruş indirdiğinde düşmana bir turluğuna %10 ihtimal düşük ama be. Ama kitaplarında %25 ihtimal la şey veriyor arkadaşlar. %5'lik zehir dezavantajı veriyor. Vay be. Kahraman şahaneymiş arkadaşlar. Yani hoşuma gitmesinin nedeni Clan Boss'ta kullanırken yani hem zehir arttırma özelliğiyle birlikte hem de tüm müttefiklerine bir zehir verme. Örnek veriyorum, Sir Nicholas bu kahraman sayesinde zehir verecek rakibe kritik hasar vurduğunda. <laughs> Değişik bir kahramanmış. Ben şahsen beğendim vallahi. Yani gelirse kullanırım. Videosunu hazırlarım, çekerim. Hatta ki istiyorum bu kahramanı. Evet, istiyorum bu kahramanı arkadaşlar. Yani görüntüsü de çirkinmiş.
Evet, fena değilmiş sanki be. Yani şöyle diyorum arkadaşlar, hoşuma gitti de hani keşke bunu tüm müttefiklerine yapmış olsaydı. Bunu sadece bir müttefik veya kendisine yapıyor ama olsun yani. Kendisi de zaten zehirleri arttırma özelliği var. Zehir hassasiyet de verecek. Bir tane yan zehirciyle işi çözebiliriz sanki. Evet. Atak üzerinden saldırı türü bir kahraman ve atağı da oldukça iyi. Fena değil. Hızı biraz. Aslında bu hız da fena değil arkadaşlar. Daha düşük hızlı kahramanlar var. Evet, HP ve defansı çok fazla yok. Arkadaşlar kahramanlar hoşuma gitti. Yeni gelen kahramanlar hoşuma gitti. Ancak şu an bir tane de parçalardaki kahraman var. O parçalardaki kahramanı parçalarını toplamaya çalışın. Hala hazırda bir parça etkinliği ya zaten yaptığımız rutin işler. O kahramanı da alırız inşallah. Umarım çıkartırız ama tabii bu kahramanları inceliyoruz da asıl incelemelerimiz, asıl rehber videolarımız bu kahramanlar hesaplarımıza düştükten sonra olacak. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.